Merhaba arkadaşlar, Gezgin Mevsimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bim'e gelen Aeron Güneş Solar Panel sistemini tanıtacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak açıyorum. Ee, içinden bir tane akü çıkıyor bu şekilde. Altılı led var. Şu şekilde de gösterebiliriz. Burasında açma kapama yeri var. Buraya bastığınızda da led ışığı açıyor. Bunları birazdan yakın çekim olarak da göstereceğim sizlere. İçinden bir adet güneş paneli çıkıyor. Bu şekilde. Arka tarafında e, tırnakları var. Buradan çıkartabiliyoruz. Evet arkadaşlar, içinden de bir tane bu şekilde kutu çıkıyor. Hemen bu kutunun içinde neler olduğuna bakıyoruz. Bir adet e, şarj kablosu çıkıyor. Bunu bu şekilde takıp dilersek bununla, dilersek güneş paneliyle şarj edebiliyoruz. Şarj süresi on üç ile on beş saat arasında yazıyor. Şu an test etmedim. Sadece kitapta yazan o. Bir tane U S B çıkıyor bu şekilde. Şarj etmek için iki, dört, beş farklı seçeneği var arkadaşlar. Bunları da test edip göstereceğiz. Bir tane bundan lamba, bir tane daha bundan. Yani toplamda üç tane çıkıyor arkadaşlar. Kablonun uzunluğu e, bir tanesi dört seksen gidiyor. Bir tane içinden kitapçık çıkıyor arkadaşlar. Kitapçığa da bakmak isterseniz zaten bu şekilde içinde kullanım kılavuzu var. Hemen hızlı bir şekilde e, nasıl çalıştığına bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunun arka tarafında girişler çıkışlar var. Bu taraftan e, öncelik olarak ampullerimizi tek tek bir deneyelim. Bunu bu şekilde buraya takıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları çalıştırmak için buradaki başlat yerine e, açma yerine basıyoruz arkadaşlar. Buna bastıktan sonra yeşil ışıkları gördünüz. Şu anda aküsü var. Ampullerimizi açmak için ise bunlara tek tek basıyoruz. E, ampuller gayet iyi. Akşam üzerine doğru da olmadı video çeker atarım ya da kampta kaldığım zamanlarda sizlere gösteririm. Elimizde bir adet U S B var. E, şarj etmek için. Şimdi bunu deniyoruz. Bunu da taktık. Hatta bu açık kalsın. Kapatmaya gerek yok. Şunları kapatabiliriz arkadaşlar. Ekran ışığını almasın. Ee, şu an elimde Samsung olduğu için Samsung'u şarj edeceğim. Şu anda şarj oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, iki yüz yirmi volt ile şarj etmek için parçası bulunuyor. Bu şekilde. Bunu da şimdi sizlere takarak göstereceğim. Bunu kapatalım.
Bakın hemen lambası söndü çıkarttığımız için. Bunları tek tek çıkartıyoruz. Şöyle bir kablosu bulunuyor. Bu kabloyu arka tarafında bulunan buraya takıyoruz. Bunu da alıp prize taktıktan sonra bu şekilde kırmızı yanıyor. Şu anda şarj oluyor diyor. Bunu böyle değil de e, solar panelle de şarj edebilirsiniz. Solar panelin, panelin arka tarafında şu şekilde göstereyim. E, kablosu bulunuyor. Bu kabloyu arka tarafında bulunan solar panel yerine takıyorsunuz. Bu şekilde de şarj edebiliyor. Bunu karıştırmayın arkadaşlar. Alt tarafa değil, üst tarafa takıyorsunuz tam burada. Bunun yeri burası. Bakın burada şarj yeri yazıyor. Böyle yaklaşık on üç ile on beş saat arasında şarj edebiliyor diyor. Kutusunda o şekilde yazıyor. Biz herhangi bir test yapmadık. Ee, yakın zamanda kamp yer, kampta kullanarak da göstereceğiz sizlere.